Evet efendim. Aracınızı nasıl buldunuz?
Kubilay Usta, ellerine sağlık. Çok güzel ve simetrik olarak oturdu. Kılıflar hem koltuklara hem de kaporta rengine uyumlu bir şekilde koltuğu da tamamını kapatacak şekilde çok şık göründü. Ellerine sağlık.
Yani gerçekten beğendiğiniz için biz de teşekkür ederiz. Buraya kadar geldiğiniz için, buranın hakkını verdiğimiz için biz de memnun olduk.
Ben teşekkür ederim.
Araçta kullandığınız hiçbir yere engellemeyecek dediğimiz şeylerden birisi de şudur arkadaşlar. Bakın. Arkadaki kolçak sistemini görüyorsunuz. Arkadaki kolçak için özel fermuarlı sistem mevcuttur. Kolçağı da rahat bir şekilde kullanılabilen bir dizayn hale getiriyoruz. Togg'u bu hale getirdik. Sıfır bir Togg aracımızı bugün yaptık. Mağazamızda en kaliteli şekilde yapmak için uğraştık. Çok şükür müşterimiz de yaptığımız işlemden memnun kaldı. Sizleri de buraya bekler. Misafir etmek, mekanımızda sizleri ağırlamak isteriz. Teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.